Ayşe Barım Hanım'ın içeri alınmasıyla ilgili birisi benim yazdığım şey şöyle bir şey demiş. Barım'ın tutuklanması yanlışsa tekelleşme de yanlış. Birine yanlış dedim diye ötekinden olmuş olmuyorum. İkisinden birini bu halka dayatamaz demiş.
Abi
Nasıl başladık bu işe? Hazal Kaya o boyuyla nasıl ünlü oldu? Kısacık kadın nasıl bilmem ne olmuş. Böyle saçma sapan haset duygularıyla çıkılan yolda bir menajer çok da alakası olmadığı halde ta kaç sene evvel olmuş Gezi direnişinden dolayı içeri alınıyor. Yani olan şey bildiğimiz Fethullahçı metotlarıyla önce ortaya bir şey atılır. Maalesef Balyoz'da bilmem ne de işte genç subaylara keş çekiliyor deniyor.
Fuhuş yaptı dediler, intihar eden oldu bu yüzden. Aynen, bravo, bunu çok iyi söyledin.
Bu çok kirli bir oyun. Burada da aynısı yapıldı. Böyle çok ünlü isimler ortaya atılır. Onların üzerinden bir böyle gıybet döner. Zaten bu ünlü isimlerin seveni de sevmeyeni de çoktur. Serenay sevmeyen birisi oradan der ki bunun nasıl yükseldiğini herkes biliyor. Öbürsünün boyu bilmem neymiş. Öbürsü şuymuş buymuş. Saçma sapan şeyler söylerler. Bir iki oyuncu oradan bilmediği mevzuları cahil cahil atlar dizi ünlüsü. Sonunda geldiğimiz yerde bu olur. Olayın tekelleşmeyle falan hiçbir alakası yoktu. Olsaydı dahi şu anki sonuca varmamız gerekecek hiçbir şey yoktu. Bu arada özellikle açık açık yapıyor. Hani bak bu kadar da alenen yaparım gene de bir şey yapamaz demeye getiriyor. İçeriden bazılarımızın rızası olmasa yapılamazdı. Bu kadar çok insan Serenay da neler yapmış demeseydi, bu kadar çok insan ama o da tekelleşmiyor demeseydi bu olmayacak açıkçası.
Doğru. Doğru.